Peki Çağla görüntünle ilgili hani saçını böyle kes, şunu giy, bunu giy falan ona yönlendiriyor mu?
Yok canım. Yok yok. Yönlendirmiyor. Yani ben her zaman söylediğim gibi hani rahat bir hayat istediğim için zaten bu konuda güzel bir birliktelik yaşıyoruz.
Hı.
Öyle hani insanların rahat olması lazım. Hani onu yap bunu yap falan.
Evet evet.
Ben ama sorarım tabii ki. Fikrini sorduğum oluyor.
Hı.
Sonuçta
Çok zevkli bir kız çünkü.
evet yani maşallah çok zevkli. Ben de takdir ediyorum.
Hı.
Hani kıyafetlerine baktığım zaman e, o işte e, bir yeteneği ve becerisi var.
Evet evet çok şık. Var var.
Evet.
E, ve takdir de ediyorum. Yani mesela e, Instagram'ı yok. O, o açıdan e, yani yok derken kapalı.
Etkiliyor mu o? O etkiliyor mu sosyal medyada olmaması?
Yani Instagram, ya bak size şöyle söyleyeceğim. Tabii ki herkesi kastetmiyorum ama maalesef bazı kadınlar Instagram'ın esiri oluyorlar. Yani senin Instagram'ı kullanman lazım. Instagram seni kullanmaya başlıyor bir yerden sonra.
Ha, doğru söylüyorsun.
Yani sen Instagram'ın yani çok güzel bir yani bir dostum var. İsmini söylemeyeyim çünkü hanımıyla sorun yaşar. Hanımı diyor ki New York'a gidelim diyor. Hanımı diyor ki sen şimdi New York'a beni fotoğraf çektirmeye götürüyorsan ben burada çok iyiyim diyor.
Ha.
Hani buradan kalkıp New York'a kadar beni götürüp fotoğraf çektireceksin. Ama gezeceksek gerçekten gidelim diyor. Yani bak yani e, ben üzülerek görüyorum Instagram'ın insanların hayatını çaldığını.
Tabii sürekli şöyle çünkü.
Yani doğru kullanımda çok faydalı bir şey bence. E, arkadaşlar arasında ne bileyim e, üniversitedesindir, iş dünyasındasındır. Böyle güzel bir arkadaş grubuyla güzelce paslaşırsın, başka bir şey. Ya da yine Instagram'ın açıktır da sen onu böyle bir hobi gibi tutuyorsundur. Bu başka bir şey. Ama bugün bunu koyacağım deyip de bizim televizyonda kullandığımız bütün enerjiyi Instagram'a fotoğraf koymaya doğru yönlendirdiğin zaman beğenilme, beğenilmeme, yorum bilmem ne deyip o dünyaya girdiğin zaman bence kadınlarımız için e, ciddi bir tehlike.
Evet.
Erkeklerde çok Instagram'a karşı konsantrasyon çok görmüyorum.
Acun peki kendi isminle ve kendi adresine adreslere girip çıkman, merak ettiğin sosyal medyayı da iyi takip ediyorsun.
Evet, evet.
Yani onu nasıl yapıyorsun? Başka bir hesabı mı var yoksa <laughs> kendi hesabından mı bakıyorsun?
Kendi... Hayır, şöyle başka bir hesabım olmak zorunda benim zaten.
Hmm.
Hı.
Çünkü ben sakar bir tipim. Yani o, o sakar bir tip olduğum için de hani yani
Yanlışlıkla beğeni atabilirim.
Ha evet.
tabii kaydırırken bile e, like atabilirim.
Eli çarpar.
Yani yorumu mesela e, düz anlatayım size. Kendi yorumumu okurken diyelim bazen yoruma bakıyorum yani sağ olsunlar şey, aşağı doğru kaydırırken e, o parmağı bastığın zaman like'a dönüyor şimdi.
Tabii.
E, o yorumu like etmiş oldum. iki üç kere başıma geldi. Bizim hemen merkezden uyarı geldi. Abi yorum like ettim diye. Sonra dedim ki aman abi bana başka bir hesap açın.
Ha.
Ben sırf o hesaptan bir de mesela hmm,
Kalkar bir de diyor derler ki hani aa Acun Story'den bana baktı.
ya dünyadaki kazaları takip ettiğim site var mesela.
Takip etti.
Onun örnek olmasını istemiyorum mesela. Yani insanlara yol göstermek istemiyorum. Gelin siz de bu siteyi takip edin diye. Beni takip eden gençler var mesela. Ben orada gidiyorum mesela dünyada olan biten böyle kazaydı, ne bileyim çatışmaydı, onları takip eden sitelere de bakıyorum mesela. Hani ne olduğunu öğrenmek istiyorsun, değil mi?
İlgini çekiyor mu onlar?
E, çekiyor. Yani şöyle şimdi Kedi düştü Miami'de, haberiniz var mı ondan?
Ha?
Ne o?
Kedi, Miami'deki kediden haberiniz var mı mesela?
Yo.
Ne o?
Aa, atlamışız.
İnanılmaz bir şey ya.
Ha.
Hangisi o?
Zaten Türkiye'de kimsenin haberi olmayabilir.
Ha.
Abi kedi, e, maç var, futbol maçı.
<laughs> Onu izledim.
İki, iki tribün, tribünde asılı kalıyor kedi.
Hı. <laughs> Tabii yani.
Ondan sonra şey, e, kedi asılı kalıyor, tutunamıyor. Bütün aşağıdaki herkes şokta, kedi sallanıyor böyle tek eliyle, yukarıdan elini uzatıyorlar, yukarıya yetişemiyor. Bir kumaş parçasında sallanıyor sallanıyor, sonra düşüyor. Aşağıda da bunlar e, bayrakları tutmuşlar. Kediyi aşağıda bir yakalıyorlar. Bütün tribün alt alta üst üste, mutlu herkes. En son sahne kedi havaya kaldırılıyor böyle.
Ay. <laughs>
Anladın mı?
Güzelmiş.
Zafer tablosu.
Kupa gibi.
Ee, şey e, Miami'de bir site vardı mesela, onu takip ediyorum.
Çok iyiymiş.
Ee, Miami Problems diye.
Hmm.
E, orada mesela gördüm. E, yani değişik şeylerden haberim olsun isterim yani.